Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün yeni bir video ile beraberiz. Dün akşam e, internette gezerken, yani YouTube aleminde gezerken e, bir video seyrettim. E, bizim Amerikalı Aynasız var biliyorsunuz. Onun bir özür videosu gibi bir videosuna denk geldim. Ee, özür derken e, özür e, videosu veya yanlış anlaşılmaktan e, sıkıntısı var. Onunla ilgili bir video yaptı. Son attığı videoda. Merak edenleriniz de olursa e, girip bir bakarsınız. Amerika, Amerikalı Aynasız'ın son videosu. Videonun konusu da şöyle. E, güya bizim e, özel birliklere e, eğitimsiz falan demiş gibi algılanmış daha önceki videolarda veya bir mevzuda. Onunla ilgili e, bazı şeyler söylüyor. Meraklı olan da e, girip bir bakabilir. Ne diyor, ne ediyor diye. Şimdi burada tam e, açıklamayacağım olayı. E, yani bizim şöyle demiş bir videoda, e, kısa bir e, anekdot olarak vereyim. E, yani eğitimli olsa bizim özel kuvvetler daha az şehit veririz gibilerinden bir şeyler demiş. Ama öyle demek istemediğini e, söylüyor bu videoda. İşte e, daha iyi eğitim alsalar gibilerinden, işte şehit sayısı az olur gibilerinden bir şeyler yapmış. Bu son videosunda da e, özür gibi veya yanlış anlaşıldığını anlatan e, bir video yapmış. Ben de bu konu, konu üzerinde yorum yapacağım. Şimdi Amerikalı Aynası ben takip etmiyorum ama bazı videolarını da seyrediyorum işin doğrusu. Hatta bayağı bir zaman önce de e, onu da e, tam şimdi hatırlamıyorum ne konuda eleştirmiştim diye. E, bununla ilgili yine bir video yapacağım. Bir konu açılsın. Bu tip konularda milletin de hoşuna gittiği için veya ben kendi fikrimi e, söyleyeceğim. Şimdi tabii ki o videoda şunu diyor. Yani biz diyor eleştirmeyi e, pek içimize sindiremiyoruz diyor. Herkesin eleştirme hakkı var falan filan diyor. Ben de eleştirme hakkımı değil de, yani eleştirmeyeceğim onu ama e, ben de bu konularla ilgili e, özel kuvvetlerin, yani bordoların, sasların, satların neyse e, eğitimli mi veya eğitimsiz mi diye e, yorum yapacağım. Yani bu Amerikalı Aynası'dan bağımsız e, bir olay. Yani şöyle bağımsız, yani eğitimli mi eğitimsiz mi gibilerinden. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Amerikalı Aynasız Amerika'da yetişmiş bir insan. Ee, görevini de çoğunuz biliyorsunuz.
F B I'da mıydı neydi herhalde oradaydı. F B I'da Amerikan İç İşlerine bakan e, falan filan e, bir arkadaşmış. Şimdi e, Amerikalı Aynasız'ın ben eleştireceğim konusu şu. Şimdi Amerika'da e, polisi diyelim. Önce polisten başlayalım. Yani trafikte bile bir polis, bunu haberlerden de seyrediyoruz. Filmlerde de zaten görünüyor bu. Hadi filmler diyeceksiniz, gerçeğe yansıtmayabilir. Doğrudur. E, ama bunu e, haberlerde de mesela dinliyorduk. Adam tekerlekli sandalyedeki adamı bile on tane polis kurşun yağmuruna tutuyor. Silah çekebilir diye. Bunlar hep haberlerde çıkmış şeyler. Veya bir zenci adam yakalıyor beş tane polis. Ki bu olayda biliyorsunuz Amerika karışmıştı. E, dizini boynuna koyuyor, adama ters kelepçe vuruyor. Ulan adam boğulacak ha, bir tane adam, silahı yok, bir şey yok. Yani ne, neyin kafasını yaşıyorsunuz yani, tamam mı? Adamı öldürdüler orada. Birçok böyle olaylar var. Yani şimdi Amerika'da trafikte veya herhangi bir yerde polis seni durdurduğu zaman, hareket ettiğin zaman, elini cebine mebine attığın zaman tak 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 adam seni vuruyor. Veya e, trafik polisi bile arabanın yanına giderken ehliyet soracak, artık ne soracaksa elinde silahla gidiyor. İn aşağı diyor, elini direksiyona koy diyor, bilmem elli türlü prosedür. Şimdi Türkiye'de bunu bir polis yapmaz. Yapmıyor. Veya e, adam diyelim ki Türkiye'de bir polis, trafikçi durdurdu adamı. Yanına gidiyor, adamı ellerini indir lan, e, şey ellerini direksiyonun üzerine koy, kapıyı açma, hareket etme deyip de adam hareket etse, tak tak vursa polis e, katil diye içeri atarlar. Yani Türkiye'de böyle bir şey yok. Bir de bizim insanımız da polis de yani suçsuz bir insanı öldürmek e, vicdanını ezeceği için bu tip şeylere girmez. Yani Türk polisi e, genelde vicdanlı insanlardır. Yani böyle tak tak adamı vuralım, yani kanun bile olsa böyle silah doğrultmadan kimse kimseye ateş etmez. Ama Amerika'da böyle değil. Amerika'da yani adam dur dedi sana polis, durmadın, elini cebine attın, beline attın, silah çektin veya çekmedin, tak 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 basıyor sana. Şimdi burada bir polisin e, ölmesi, yine polis öldürülüyor, öldürülmüyor değil Amerika'da ama e, sonuçta hani yılda on tane polis öldürüleceğine bir tane öldürülüyor mesela. Çok önemli mevzularda. Hani şimdi gelelim e, geçen hani bu adliye baskını oldu. Onunla da ilgili bir yorum yaptı. E, kötü bir yorum da değildi yani yaptığı işin doğrusu. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi adliye girişinde polisler var. Tamam mı? Herkes bilir. E, biliyorsunuzdur. E, girerken arama yapılır, bilmem ne olur falan filan. İşte silahın varsa emanete verirsin. İşte çakmağını makmağını çıkarırsın. Şimdi kötü niyetli bir insan E, çok iyi eğitimliyse çok insan e, saf dışı edebilir. E, diyelim ki normal işte iyi kötü silah kullanmasını bilen bir lavuk böyle bir eylem e, yapmayı e, göze almışsa, kafaya takmışsa, ya şimdi polisler akşama kadar elinde tabancayla beklemiyor ki biri bir hareket etsin de vurayım diye. Adliyeye girerken kardeşim adam çekti emanetini, zaten ağza bam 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 basmış. Bu özel kuvvetler olsa ne olur, bordo bereli olsa ne olur, sat olsa ne olur? Ha orada vardır, Allah göstermesin. Beş tane polis bunun üçünü vurur, belki biri e, o anda vururken saklanır, onu vurur falan filan. Ama ilk pusu, e, ilk anda e, sen ne kadar eğitimli olursan ol, alemi cihan da olsan e, en çok zayiatı verirsin yani, verilir illa ki. Yani bunun eğitimle e, tabii ki biraz ilgisi vardır. Yani çok çok iyi eğitimli. Yani şimdi bütün orduyu, bütün polisi de hepsini de böyle e, alemi cihan gibi yetiştiremezsin yani. E, hatta bizim bir atasözümüz vardır biliyorsunuz. E, baskın basanındır derler. Yani baskın yapmak e, her zaman baskın yapanın e, lehinedir. E, her zaman avantaj on sıfır öndedir yani. Amerikalı aynasız belki bunu çok e, kavrayamıyor. Veyahut da e, işine gelmiyor bu şekilde konuşmak. Çünkü uzun yıllar yurt dışında yaşayan insanlar, ki bu sadece Amerikalı aynasız için demiyorum, bu Almanya'da yaşayan insanlar da, e, gerçi bu konudan biraz bağımsız. Mesela adam Almanya'da işte bizim Almanya'da trafik şöyle, herkes uyar, herkes şunu yapar, herkes bunu yapar der. Ama Türkiye'ye gelir, e, park edecek yer bulamazken, ki ben de yaşadım böyle bir olayı, postanede kaldırıma, yaya yoluna park eder. Yani milletin kaldırım dediğimiz, yaya yolu derken böyle şey değil yani. Park eder, ya dayı buraya niye park ettin? Hani Almanya'da böyle olmazdı. Ya işte beş dakika girdim çıktım. Almanya'da bunu yapsan ne olur? Saniyede ceza gelir. Belki ehliyetini de iptal ederler, manyakta bir ceza yer. Şimdi Almanya'da çok iyi der ama Türkiye'de gelir farklı bir şey yapar. Şimdi e, bizim milletimiz tabii buna da böyle müsamaha gösterir. Ya adam işte postaneye girdi. Hepimiz aynı şeyi yapıyoruz ya. E, postaneye gi- e, girdi, iki dakika sonra çıkacak. Ne olacak yani, biraz etrafından dolaşırım der falan filan. Ama bu yurt dışında, Amerika'da, Almanya'da veya Belçika'da neyse bunlara vatandaş da e, müsamaha göstermez. Hemen arar birini, gelirler falan filan. Şimdi gelelim bizim e, özel kuvvetlere, yani bordolar, saslar, satlar neyse. İşte polis özel harekat, jandarma özel harekat. Şimdi Amerika'da e, hatta örnek veriyor işte falan yerde falan komutan varmış şeyde e, Amerika'da. Bu işte bazı teröristler hani bastılar, öldürdüler, aldılar falan muhabbeti var ya.
İşte adamlar girdi, çıktı, aldı falan filan. Şimdi burada bak olay şöyle. Şimdi sen bir yere baskın yapıyor ki o olayları ben de biliyorum. Belki seyretmişsinizdir. Ee, uçaklar bombalıyor, İHA'lar bombalıyor. Burada sivil varmış, çocuk varmış, bilmem ne varmış. Böyle bir hesap etmiyor. Onun beş yüz metre etrafını, yanındaki evleri bile uçaklar F on altılar, F otuz beşler neyse bombalıyor, anasını sikiyor. Özel birlikler helikopterle iniyor. Kim ölmüş, kim parçalanmış, adam ölmüş mü diye bakıyor. Şimdi böyle bir operasyon yapmak farklıdır. Sen yirmi kilometre geriden uçaktan veya helikopterden inip de o binaya gidip orada operasyon yapman farklı bir şeydir. Şimdi askerlik yapanlar bu işi bilir. Ama askerlik yapmayan, zaten şimdiki gençlerin çoğu da askerliği bir ay, iki ay yapıyor. Altı ay yapıyor, operasyon yok, doğru düz bir eğitim de yok. Gençler bunu bilmez ama eskiler bilir. Yani ee, mesela İsrail Savaşı şu anda. İsrail havadan bombalıyor, bam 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 bam, otuz kırk bin, elli bin insan öldürdüler. Ama e, siviller girdiği zaman şey, e, özel birlikleri girdiği zaman bile önüne hep uçaklar bombalıyor bombalıyor gidiyor yani. E, bizim Hendek olayları gibi, hani Diyarbakır'da olan Hendek olayları gibi değil. Şimdi bizim e, milletin bir sivil hassasiyeti var. Yani bir sivili öldürmektense e, şehit verelim düsturu var. Ama Amerikalı'da veya e, dışarıdaki e, yabancı ülkelerde böyle bir hassasiyet yok. Yani şimdi Türkiye'de olay e, olduğu zaman uçaklar yirmi tane F on altıyı kaldır, komple mahalleyi bombardıman et. Bunun içinde çocuk var, kadın var, esir var, bilmem ne var, cart var, cürt var. Kimse bunun hesabını yapmasa mahalleyi komple yıktığın zaman e, zaten bu terörist de ölecek, sivil de ölecek, hepsi de ölecek. İşte e, Amerika'ya örnek verelim. Amerika ile bizim aramızdaki fark bu. Yani adamlar sivilmiş, çocukmuş buna bakmıyor. Karşı taraftan bir ateş geliyorsa, hatta çok çok eskiden e, bir Amerikalı e, İçişleri Bakanı mı, Dışişleri, Bak e, Dışişleri Bakanı bir Arap ülkelerinden birinde gitmişti. O savaş mavaş vardı o zamanlar, bir karışıklık. on on beş tane de koruması var bunun e, özel kuvvetlerden. O ara birisi ateş ediyor. Ee, yakın korumalar hemen sarılıyor. Diğerleri de önüne geleni tarıyor. O zaman elli altmış kişiyi falan vurdular. Yani adamlar kimseyi görmesine gerek yok. O adamı sırf korumak için e, önüne geleni taradılar. Yani bir ateş edeni de görmediler bile. Şimdi bu şekilde Türkiye'de böyle bir şey olsa, yani yurt dışında böyle bir operasyon yapılsa dünya kafamıza sıçar yani. Şimdi buradaki olay bu. Yani bizim birlikler de atıyorum Suriye'de bir operasyon yapacak. Bir de şu var arkadaşlar. Şimdi eskiden, şimdi de e, küçük çaplı oluyor. Mesela o zaman İHA'lar MİHA'lar pek yoktu ya. Asker bin kişi bir arazide yürüyor. Ki ben de katıldım o tip şeylere.
E, takım halinde veya bölük halinde araziyi işte açık kama, geniş kama, takımlar halinde yürüyorsun. E, onun yürüyüş şekilleri var. Ya bir kilometre ötede de adam var, tamam mı? Veya altı yedi yüz e, metre ileride. Dağın başında adam bir yere sinmiş. Rastgele ateş ettiği zaman bile bin tane adamdan üç dört tane vuruyordu. Hani pusuları saymıyorum. Onun için bu işler böyle basit değil. Yani sen ne kadar eğitimli de olursan ol, kurşun adres sormaz derler, birine gelip vurur. Ha bizim bu en son hani verdiğimiz bu yirmi şehit e, artık e, Allah rahmet eylesin tabii ama yani bunlar eğitimsizdi veya falan filandı diye değil. Pusu e, kuran, pusuya yatmış insan her zaman avantajlıdır. Çünkü sen kimseyi beklemiyorsun, onlar seni görüyor. Ki burada eğitimin meğitimin çok da bir önemi yok. Alemi cihan olsun. Yani ben şimdi gittim Amerika'da yaşıyorum. dört beş tane özel kuvvet askeri kapıda nöbet tutuyor. Ben de iyi bir silah eğitimi almışım. Adamlar her geleni beklemiyor ki yani bize ateş edecek diye. Çektim silahı dandan, yani beş tanesini vuramasam da iki üç tanesini vururum. Eğer en kötü bir tanesini vururum. Yani silahını çıkarıp emniyeti açana kadar falan elinde tüfek de olsa sonuçta emniyeti kapalıdır. Emniyeti açana kadar birkaç kişi de vururum. Hani benim gibi insan bile veya çok fazla bir süper eğitimi olmayan bile. Ha, bir ince eğitimi olan zaten anasını siker ortalığın. Ee, olay bu. Yani e, bizim özel kuvvetler e, harbiden çok süper eğitimli. Tabii ki yani bunun hepsi e, çok çok süper değildir. Bazıları hakikaten çok iyidir. Ama genel olarak yüzde doksanı bence çok eğitimlidir. Aradaki fark şudur: sivil hassasiyetinin olması veya öldüreceği insanın kendini ateş etmesi veya e, silahlı silahını görmüş olması lazım. Yani kendine doğrulttuğunu görmüş olması lazım. Yoksa e, her önüne geleni vuracak olsalar bizimkiler de o biçim adam vurur yani. On numara adam vurur. İşte Amerikalı aynasız dayının burada e, bir şeyi var. Tabii ki şimdi ona da ben şöyle hak veriyorum. O da bir sosyal medyacı e, içerik üretiyor. Bazı şeylerde belki yanlış konuşmuş olabilir. Yani bu çok da hani Türkiye'yi böyle kötüleyici e, amaçla yaptığını zannetmiyorum. Sonuçta e, adam Türk, e, ne kadar milliyetçidir veya değildir onu bilmiyorum ama izleyenlerin de yüzde doksan dokuzu, yani Amerika'da ne kadar izleniyor bilmiyorum. Yani Türkçe yayın yaptığı için Amerika'da çok da izlendiğini zannetmiyorum. Ee, Türkiye'de daha çoğunlukla izlendiği için Türk halkına e, hitap ediyordur. Şimdi biz de genel olarak Türkiye'de yani e, eskiden beri, bizim çocukluğumuzdan beri böyle e, yurt dışındaki insanlara, devletlere böyle bir hayranlığımız vardır.
Ee, nasıl söyleyeyim? Yani Amerikalı yapıyorsa en iyisini yapıyordur ki birçok şeyi de yapıyor. Yani araç maraç, silah milah, bunların hepsini yapıyordur. Ama dediğim gibi yani bu operasyonlarda özel kuvvetleri bizimkilerle, yani bizimkileri al şimdi yirmi tane satı veya sası veya bordo bereli getir Amerika'nın bir e, takımına koy silahlı. Uçaklar bombalasın evi, paramparça etsin etrafını. Ha, bizimkiler de gidiyor ne yapıyor, ne yapacak? Adamın bacağı mı kopmuş, ölmüş mü, bilmem ne mi yapmış. Onu ayıklıyor. Yani adamlar böyle hani veya e, bir yerlere gidiyorlar, pusuya düşürüyor adamları, tak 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 öldürüyorlar. Baktılar ki yani bir ev baskını yaptılar, yoğun ateş geliyor. Alo diyorlar C I A'ya, İ A'ya, çünkü Amerika güçlü bir devlet, süper güç ya. Yani sen, sen benim havaalanı, e, hava sahama niye girdin diye kimse sormuyor. Genelde böyle çakma ülkelerde operasyon yaptıkları için adamların zaten radarı da yok. Uçak mı girdi, ne sikim girdi diye haberleri bile yok. Evi havaya uçuruyor. Ondan sonra onlar da cesetleri kimi öldürmek istiyorsalar fotoğraflıyor veya cesetini alıp yürüyüp gidiyorlar. Yani bana göre e, sivil hassasiyeti Amerika'nın olsa Amerika'da çok manyak bir şey verir. Ne derler ona, e, kayıp verir. Kayıp vermemelerinin sebebi de e, yaptıkları operasyonlara göre önce bombalanıyor. Yani buna yumuşatma derler. Bizde de mesela öyleydi. Ben paraşütçü olduğum için önce atlayış olan bölge bombardıman yapılırdı. Ondan sonra paraşütçüler atılır. Gerçi ben savaşa katılmadım ama bu iş böyle olurdu. Biz atlayış yaptığımız zaman da öyle bir senaryo kurulurdu. Ama sen adam bir yere mevzilenmişse, e, uçakların imha edemediği veya bombanın düşmediği bir yerde mevzilenmişse, sen atladığın zaman veya yere düştüğün zaman takır takır seni vurabiliyor yani. Sen burada istediğin kadar bordo ol, sas ol, sat ol kardeşim. Arazinin ortasında adam takır takır atıyor sana yani. Onun için bu sivil hassasiyeti olduğu zaman e, bizim bu hendek olaylarında da, terör olaylarında da e, birçok kayıp verebiliyoruz. E, yani bunun eğitimle bence ilgisi yok. Amerikalı aynasız dayının da bu konuya e, ben şimdi eleştirdiğim noktası şu olur. Amerika'da çok böyle hani zenci, kızılderili e, insanların çok haksız yere öldürüldüğüne ben şahsen eminim. E, ki bu da haberlerden falan filan dinlediğimiz kadarıyla bu böyle. E, yani e, son olarak şunu diyeceğim. Baskın basanındır. Hiç kimse, hiçbir polis elinde, bu Amerika'da da böyledir, Almanya'da da, Belçika'dadır. Eli tetikte olan biri mi gelecek, ne olacak diye. Çünkü bu tip, bu şekilde bir insan yaşayamaz yani. Psikolojik olarak, mental olarak çöker adam zaten. Biri beni mi vuracak diye devamlı düşünüyorsun. Düşün. Veya senin bir düşmanın var, evindesin. Tüfekle devamlı bekliyorsun. yirmi dört saat, kırk sekiz saat, yirmi sene, on sene böyle bir e, Psikolojide kimse olamaz. Bazen insanlar bu tip şeylere düşebiliyor. Ee, bunun eğitimsizlikle bir ilgisi yok. Türk Özel Kuvvetleri eğitim olarak bence dünyanın en iyilerindendir. Ha orada şunu söylüyor, daha iyi olabiliriz, daha iyi eğitilebiliriz. Evet, orada haklı. Yani ben çok eğitimliyim, ben e, öldürülmem demek bana göre yanlış olur. Eğitim her zaman önemlidir ama bizim özel kuvvetlerin on numara eğitimli olduğuna inanıyorum. Amerikalıların veya e, dış güçlerin diyelim, yabancı ülkelerdeki e, sivil hassasiyeti olsa bu kadar başarılı olacaklarına ben inanmıyorum özel kuvvetlerin. Bizim özel kuvvetlerin dünyadaki özel kuvvetlerin birçoğunu siker geçer. Arkadaşlar hatta ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, bence Amerikan veya e, farklı ülkelerdeki özel kuvvetler Türkiye'de gelip bizim özel birliklerden aslında eğitim almalar lazım. Ki Amerikalı özel birliklerin Türkiye'de bunlara bir terör operasyonlarına, e, dağ operasyonlarına gönderilse ben eminim ki birçoğu istifa eder, korkudan o dağda yürüyüş bile yapamaz. Ben buna eminim. Ee, yani onların bizimkilerden eğitim alması, en azından bir cesaret eğitimi alması bana göre daha iyi olacaktır. Şimdi size e, geçen bir reels attım biliyorsunuz. Instagram'dan takip edenler için. E, Dolphin'de, e, Dolphin karşısı Protein Shop diyoruz ya. Orada bir olay oldu. Reels attım. İyi de izlendi. Bir günde bir milyon falan izlendi. O konuyla alakalı e, biraz teferruatlı konuşmak istiyorum. E, gerçi çok fazla bir teferruatı da yok da. Şimdi ben e, Protein Shop'ta değildim. Hemen karşıda e, düğün salonu var. Kültür Merkezi İzmit Belediyesi'nin. Hemen yan tarafında e, çay içiyordum kafede. E, bir iki çay içtim. O ara Protein Shop'a geliyorum. Antrenman yapacağım hesabı. E, çıkınca e, tam böyle merdivenlerden indim. Arkada da merdivenler gözüküyor e, herhalde. E, merdivenlerden indim. O ara bir araba geliyor. E, İzmit yönüne, Adapazarı yönüne doğru. E, orası da otoparkların olduğu, dükkanların olduğu bir yer zaten. E, alışveriş merkezinin yolu. Çok fazla hızlı, hızlı gitmeye de gerek yok aslında. Araba bayağı bir hızlı gidiyordu. Motorlu bir delikanlı da e, böyle sola doğru e, dönmek üzereyken falan. Adam da hızlı ya, frenle karışık bayağı da bir fren yaptı. Durunca e, ne yapıyorsun falan filan çocuğa hıyar mıyar bir şeyler dedi galiba. E, çocuk da delikanlı da döndü, sen ne diyorsun falan filan. Bir e, arabadaki vatandaş indi arabadan. Çocuk e, yumruğunu sıktı, kaskını yere attı falan filan. Baktım ben de tam, tam o ara geldim mevzuya. Orayı da tam çekilemedi, e, çekemedi. Bizim Ömer e, Çetin çekti o videoyu. Ben de çekmedim farkındaysanız. Yani o böyle bir e, olay olacak da biz işte onu çekelim gibi değildi o, samimi söyleyeyim. E, ben o olaya girince Ee, taksiden inene ya birader dedim tamam kapat mevzuyu falan filan gerek yok. Delikanlıyı gittim yani delikanlı da beni oralarda tanıyor. Hani Kadir Hoca ayaklarında olduğumu biliyor. Ee, İlla ki tanıyordur beni. Ben onu hatırlamadım ama. Hatta ben antrenman sonra yaparken geldi ya dedi hocam dedi bir video attın dedi. Herkes beni arıyor işte Kadir Hoca kavgayı ayırdı gibiler ünlü yaptın mı falan beni dedi. Ee, dedim abisi işte yani el alem bizim videolara çıkmak için can atıyor. Sen bedavadan reklam yaptın ayağa. İsim yaptın gibilerinden öyle bir şakalaştık. Hani bana bir şey demedi de e, teşekküre mahiyetinde oldu bu olay. Şimdi arabada da adamın e, taksiyi sürenin e, hanımı da varmış. Arkada da e, çocuk varmış. Ben tabii onun farkında değilim. Şimdi buradaki e, mesele biz tabii kavgayı ayırdık. Şimdi bizim Türk milleti bu daha önce anlattığım, bu videoda daha önce anlattığım olaylar e, da bizim Türk milleti e, yeri geldiği zaman polisin işini yapar. Bir kaza olduğu zaman sağlıkçı gibi müdahale eder. Severiz yani bu tip şeyleri, tamam mı? Aslında burada tehlikeli bir durum. Mesela yurt dışında olsa kimse bu tip bir mevzuya karışmaz. Kolay kolay. Ya polisi arar veya aramaz. Birileri arar illaki herhalde. Ee, yani şimdi orada biri bıçak çekse ee, ama karşıdaki ama öbürü e, veya silah çekse adam ateş ederken onu vuracağını belki de beni vuracak. Ama tabii biz Türk milleti olarak bu sosyal işleri çok sevdiğimiz için aslında ben hani çoğu kişiye gençe nasihat ediyorum. Yani bu tip olaylara girmeyin. Bedava başınıza iş alırsınız gibi ama bu tip olayları seviyoruz. Hele hele benim yaşımdaki insanlar e, eskiden böyle yani çıkan kavgayı böyle yatıştırmak, olay büyümesin gibilerinden mevzuları severiz. Hani yurt dışında e, böyle bir olaya e, bazı Amerikan e, haberlerinde, haberlerde dinliyoruz. Adam öldürülüyor, bilmem ne yere düşüyor, bayılıyor. E, kimsenin sikinde değil amına koyayım, tamam mı? Yanından gelip geçiyorlar. Türkiye'de olsa e, işte kalp masajımı yapan istersin, e, suni teneffüs yapan mı istersin, ambulansı arayan bilmem neyi veya taksiye atarlar, götürürler. En azından beş on sene evvel öyleydi. Tabii gittikçe de e, biz de artık o şekle gelmeye başladık. Ama benim yaşımdakiler e, bu tip mevzulara girmeyi seviyoruz. E, her ne kadar yanlış da olsa. E, olay böyle arkadaşlar. E, yani dediğim gibi e, Türk milletiyle Amerikan e, milleti kültürleri çok farklı. Onlar da e, ben yaşayayım kim ölürse ölsün muhabbeti. E, ama yetkisi öyledir. Ama Türkiye'de yetki azdır. E, bizim insancıl tarafımız e, dünyadaki birçok devletten çok çok daha iyidir. Onun için bizim özel kuvvetler e, dünyanın bence bence bir numarasıdır. E, az önce söylediğim gibi yabancı özel kuvvetlerin gelip en azından askeri eğitimden ziyade insanlık dersi almasında fayda var. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize dikkat